Kolay gelsin.
Ha, gelmiyor bilmiyorum, ha, yarım saattir bekliyor. Ama şuna da tutuyor. İsteriz tabii, istemez olur muyuz abla ya? Bekliyor, ha, çalışmıyor, ha gözün görüyor bak ha.
Vazgeçe geliyor, vazgeçici diyorlar, vazgeçici diyorlar. Hiç ilgilenen yoktur.
Bak ha, çalışmıyor şey. Gelip şey belli değil yani. Çalışmıyor.
Ha, yarım saattir beri bekliyor, hiç gelen yok. Ha, devam öyle, devamlı. Bunların ilgilenmesi lazım. Böyle bu otobüslerin böyle sürekli izlenmesi lazım. İhtiyarlar hiç iyi davranmıyorlar.
Doğru söylüyor, davranmıyorlar, tersliyorlar.
Almıyorlar ki.
Sanki dersin babaların hayrına biniyoruz.
Ters diyorlar, ihtiyarlar devamlı ters diyorlar.
Hiç memnun değilim.
Ne kadar süredir otobüsü bekliyorsunuz?
Yarın bir saatlik bekliyorum. Polis lojmanlarına gideceğim, bir saattir bekliyorum.
Ben
Çok saygısızca. Özellikle de hani ben gencim, orta yaşlıyım ama yaşlılara karşı biraz saygı daha. Çünkü onlar yavaş iniyorlar, yavaş biniyorlar. Onlar için problem oluyor. Özellikle de çocuklu, arabalı götüren insanlara tepki, arabayı yüklüyor diyorlar. Onlara da çok saygısızlık yapıyorlar. Peki. Gayet de doluyor, full doluyor. Ben polis lojmanlarında oturuyorum. İkinci etap, birinci etap, ikinci etapta oturuyorum. İkisi de hepsi de full doluyor. Öğrencisiydi, hastaneye geleni de hepsi de full doluyor. Dolu olduğunda Doğum bir sabahla ben mesela kaçta biniyorum? Yedi buçukta. İki tane araba geliyor, ikisi de full doluyor. Sabah üniversiteye biniyorum, bir yedide hepsi de full doluyor. Hiç kesinlikle boş kalmıyor. Ta buradan polis lojmanlarına yürüyecek insan gidecek. Olur mu öyle bir şey? Herkes çünkü arabaya binmek zorunda.
Sefer sayıları bilmiyorum yani ben kısa zaman içinde Sivas'ta kaldığım için bana yetiyor açıkçası ama halktan geneli bu konuda biraz şikayetçi. Ee, yani biraz daha düzenleme getirilebilir. Bazı şoförler var. Allah işlerini rast getirsin. Bir soru sorduğumuz zaman e, gayet güzel cevaplıyorlar ama bazıları var ki insana yani insan yerine koymadan cevaplıyorlar. Bu bazen insanların zoruna gidebiliyor. Özellikle de yaşlıların pek zoruna gidiyor. Çünkü onların biraz daha yaş geçmiş olduğu için onlara ağır konuşmak gerçekten zorlarına gidiyor. Ee, yani otobüsler açıkçası biraz dolu, çok dolu geçiyor. Bir de bazı duraklarda durmuyorlar. Açıkça söylemek gerekirse insan karşıdan el kaldırıyor. Otobüsün içinde olduğunda yer olduğu zaman yine durmuyorlar yani. İnsanlar biraz mağdur oluyorlar bu konuda aynen. Yetkililere şunu söylemek isterim. Biraz daha otobüs şoförlerine psikoteknik açısından biraz daha dikkat etmelerini rica ederim. Çünkü yani E, çok agresif kullananlar da var. Yani içinde bir sürü kırk elli tane yolcu oluyor. Yolcuların hayatını tehlikeye atma şansları, riskleri var yani açıkçası. Bu konuda dikkat ederlerse sevinirim. Bir de otobüs seferleri biraz daha fazlalaştırılmalı.
Çok kalabalık oluyor, almıyorlar.
Öyle.
İki otobüs geçiyor, üç geçiyor, bekliyoruz. Bugün beklemedik ama başka günler bekliyoruz yani. Üç otobüs geçiyor, almıyorlar. Ulan bir iki servis biraz sıklaştırsınlar servisleri. Onu söylemek isterim.
Doluluk
Çok geç geliyor canım, Ali Baba'nınki çok geç geliyor.
Doluluklar nasıl peki?
Dolu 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 acı.
Acayip. Bekliyorsun bir saat. O da mecbur geldi mi herkes bir arabaya biniyor.
Dolu oluyor, almıyorlar. Ben Hülyurt'ta oturuyorum. Otobüs çok bekliyorum. O da dolu oluyor hep. Almadan gidiyorlar. O kadar çok bekliyoruz ki yani bu otobüs şeyinden hiç memnun değiliz. Etkilere yani biraz ya artırsınlar otobüsü. Ee, yani biraz bir şeyler yapmalarını isteriz yani. Çünkü bu otobüs şeyinde çok mağduruz.